Polonya'da 15 yaşında kaybolduğu sanılan Mirella, ailesi tarafından 27 yıl boyunca yaşadığı evin küçük bir odasında hapsedilmiş halde bulundu. Komşular yıllarca onun kayıp olduğuna inanırken genç kadın dış dünya ile tamamen izole bir yaşam sürmüş ve temel sağlık hizmetlerinden yoksun kalmıştı. Şok edici gerçek yıllar sonra yapılan tesadüfi bir müdahale ile gün yüzüne çıktı. Mirella bugün 42 yaşında ancak kamuoyundan kaybolduğunda henüz 15 yaşındaydı ve yıl 1998'di. Polonya'nın güneyindeki Świętochłowice kentinde yaşayan genç kızın kaybolduğu dönemde ailesi komşularına kızlarının ortadan kaybolduğunu söylemişti. Yıllar boyunca kimse bu hikayeden şüphe etmedi. Fakat bu yaz polis korkunç gerçeği tesadüfen ortaya çıkardı. Temmuz ayında bir apartmandan gelen gürültü ihbarı üzerine polis olay yerine çağrıldı. Kapıyı açan 82 yaşındaki ev sahibi içeride her şeyin yolunda olduğunu iddia etti. Polis kısa süre sonra dairede Mirella ile konuştu. Kadın memurlara her şey yolunda diyerek endişelenmemelerini söyledi. Ancak polisler bacaklarındaki ağır yaraları fark edince hemen ambulans çağırdı. Hastaneye kaldırılan Mirella'nın enfeksiyon nedeniyle yalnızca birkaç gün içinde hayatını kaybedebilecek durumda olduğu anlaşıldı. Olay Temmuz ayında yaşanmış olsa da olayın ayrıntıları ancak son günlerde ortaya çıktı. Yerel halk kadının iyileşebilmesi için bir bağış kampanyası başlattı. Bağış organizatörlerinden biri çevrim içi paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Doktorlar Mirella'nın enfeksiyon nedeniyle ölümün eşiğinde olduğunu söyledi. 2 aydır hastanede. Durumu hala kritik. Onu tanıyan herkes 30 yıl önce evden ayrıldığını sanıyordu. Gerçek ise çok daha korkunç çıktı. Mirella'nın kendisi de yıllardır aynı odadan dışarı çıkmadığını, ne sokağa çıktığını, ne kimlik alabildiğini, ne de bir doktora gittiğini anlattı. Hiç saç kestirmedim, hiç dişçiye gitmedim, balkonuma bile adım atmadım dediği aktarıldı. Saç ve diş sağlığının hayati tehlikeyi yaratacak kadar kötü durumda olduğu bildirildi. İddialara göre Mirella 15 yaşındayken ailesi tarafından evdeki küçük bir odaya kapatıldı ve tamamen dış dünyadan izole edildi. Komşular ise neredeyse 30 yıl boyunca genç kızın kayıp olduğuna inandı. Dairede yalnızca yaşlı çiftin yaşadığını sanıyorlardı. Bir komşu şu ifadelerde bulundu. İnanılmaz. Mirella'yı gençliğinde hatırlıyorum. Yaz tatillerinde apartmanın önünde oyun oynardı. Sonra birden ortadan kayboldu. Olayın ardından savcılık resmi bir soruşturma başlattı. Świętochłowice Emniyet Müdürlüğü'nden Anna ise yerel basına şunları söyledi. Mirella hastaneye kaldırıldıktan sonra sosyal yardım merkezi ile iletişime geçtik. Şu anda Mirella'nın durumu hakkında merkezden bilgi bekliyoruz. Ardından gerekli adımları atacağız. Mirella'nın ebeveynlerinin hangi suçlamalarla karşılaşacağı ise henüz netleşmedi.